Hayal edin. Türkiye'deki herkesin size birer lira verdiğini varsayalım. Üstelik bu onlar için hiç zor olmayacak. Siz de hemen bir milyoner olabilirsiniz. Harika. Peki onlara bunu nasıl yaptırabilirsiniz ki? Çok basit bir yolu var. UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne katılın, her gün hesabınıza yüzlerce havale gelsin. Hem de öyle birer ikişer lira değil, beşer, onar, on beşer lira. Türkiye'nin her yerinden insanlar kendi rızalarıyla size para gönderecekler. Sistemin amacı olabildiğince çok insana ek gelir sağlamaktır. UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne kayıt olmak sadece onun üyelerinden birinin davet linkiyle mümkündür. Kayıt olmak için 55 lira ödemek gerekiyor. Sistem bu parayı otomatik olarak 7 kişilik isim listesindeki üyeler arasında bölüştürüyor. 10 lira listedeki son üyenin hesabına aktarılıyor. 5'er lira ise listedeki 6. 5. 4. 3. 2. üyelerin hesaplarına. 15 lira da listenin başındaki üyenin hesabına gönderiliyor. Geri kalan 5 lira sizin sistemdeki kişisel hesabınızın yönetilmesi için UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne gönderiliyor. Sistem sizi davet listesinin sonuna koyarak davet listesinden sizin kişisel listenizi kuruyor. Listedeki diğer isimler bir satır yukarı kaydırılıyor. Bu andan itibaren siz de UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne üyeler davet edebilirsiniz. Ayrıca internetten üye davet etmek için ise UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi sitesinde kişisel davet linkiniz var. Sistemin her üyesinin amacı olabildiğince çok sayıda kişiyi UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne davet edip onları ek gelir imkanına kavuşturmaktır. Başkalarına maddi refaha kavuşma fırsatı vererek siz de kendi karınızı arttırıyorsunuz. Sizin davet linkinizi kullanarak üye olan herkes için sistem tarafından sizin hesabınıza otomatik olarak 10 lira gönderiliyor. Çünkü sizin adınız listenin sonundadır. Sizin davet linkinizden yeni üyenin kişisel hesabı kuruluyor ve bu yeni üyenin hesabında sizin adınız bir satır yukarı kaydırılıyor. Bu esnada siz para kazanıyorsunuz. Sizin davet ettiğiniz üyenin linkini kullanarak yeni üyeler kayıt oluyorlar. Siz tekrar kazanıyorsunuz.
Sizin adınız da listede daha yukarılara çıkıyor. Siz yine para alıyorsunuz. Diyelim ki siz UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne sadece 5 kişi davet ettiniz. Bu şekilde sizin karınız 50 lira tuttu. Sizin adınız da 5 yeni üyenin hesabında 6. satıra çıktı. Sizin davetlerinizin her biri de 5 kişiyi davet ediyor. Siz 125 lira kazanıyorsunuz. Adınız da 25 üyenin hesabında 5. satıra çıkıyor. Ondan sonra siz 625 lira alacaksınız ve sizin adınız 125 üyenin hesabında 4. satıra çıkacak. Sonraki dönem 3125 lira alacaksınız ve adınız 625 üyenin hesabında 3. satıra çıkıyor. Ondan sonra sizin hesabınıza 15.625 lira gönderiliyor ve sizin adınız 3125 üyenin hesabında 2. satıra çıkıyor. Karınız 78.125 lira miktarına ulaşıyor ve sizin adınız 15.625 üyenin hesabında ilk satıra çıkıyor. Sizin adınızın ilk satırda olduğu davet linkleriyle 78.125 kişi kayıt oluyor. Bu demek ki sizin hesabınıza 1.171.875 lira gönderiliyor. Toplamda siz artık 1.269.550 lira kar almış oluyorsunuz. Bundan böyle sizin adınız her gün yeni üyelerin kayıt olmalarında kullanılan 19.530 davet linkine ait listede yer alıyor. Yani sizin hesabınıza tekrar tekrar para gönderiliyor. Her geçen gün havale sayısı artıyor. Ve artık bu süreci hiçbir şey durduramaz. Sistemin tüm mensupları için tek kural 6 ayda bir 55 liralık mali yardımda bulunmaktır. İlk seferde olduğu gibi yine bu para otomatik olarak üyenin kayıt olmakta kullandığı davet linki listesindeki insanlar arasında paylaştırılıyor. 10 lira listedeki son üyenin hesabına aktarılıyor. 5'er lira ise listedeki 6. 5. 4. 3. 2. üyelerin hesaplarına.
15 lira da listenin başındaki üyenin hesabına gönderiliyor. Geri kalan 5 lira sizin sistemdeki kişisel hesabınızın yönetilmesi için UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne gönderiliyor. Bu şekilde sizin adınızın yer aldığı davet linkleriyle kayıt olan tüm sistem üyelerinden her 6 ayda bir ek mali yardım alıyorsunuz. Ele aldığımız örneğe geri dönersek siz her yıl hemen hemen 100 bin üyeden toplam 500 bin liradan fazla havale alıyorsunuz. Unutmayalım ki siz şahsen UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi'ne sadece 5 kişiyi davet ettiniz. Fakat siz istediğiniz kadar çok kişiyi davet edebilirsiniz. Kişisel UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi hesabınızı hemen alın. Arkadaşlarınızı UMYS.org Ulusal Mali Yardımlaşma Sistemi ile tanıştırın ve sadece hesabınıza paraların gelmesini bekleyin. Acele edin. Sizden önce biri davet etmeden arkadaşınızı ilk siz davet edin.